Geliştirmek suretiyle geliştirdiği organik fotovoltik piller alanındaki çalışmaları nedeniyle Sarı Çiftçi TÜBA 2015 Uluslararası Akademi Ödülünü almaya layık görüldü.
2015 yılı Türkiye Bilimler Akademisi Ödülleri Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın himayesinde Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde düzenlenen törenle sahiplerini buldu.
Kanada, Toronto.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da katıldığı törende Fırat Üniversitesi öğretim üyeleri Türkiye Bilimler Akademisi 2015 Çeviri Eser Ödülünü aldı. Fırat Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Makine Mühendisliği Bölümü öğretim üyeleri Profesör Doktor Vedat Tanyıldızı ile Profesör Doktor İhsan Dağtekin, Isı ve Kütle Transferi, Esaslar ve Uygulamalar isimli eserin çevirisi ve editörlüğüyle sağladıkları başarı için Türkiye Bilimler Akademisi 2015 Çeviri Eser Ödülüne layık görüldü. Profesör Tanyıldızı ve Profesör Dağtekin ödülünü Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde düzenlenen törende TÜBİTAK Başkanı Profesör Doktor Ahmet Arif Ergin'den aldı. Ödül töreninde konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ödül alan isimleri tebrik ederek gayretleri, emekleri, birikimleri ve eserleriyle bilim dünyasına, Türkiye'ye ve tüm insanlığa katkı sağlayan bilim adamlarına teşekkür etti.
Akademi ödüllerini tevdi edeceğimiz 3 bilim insanımız ile üstün başarılı genç bilim insanları ödül programı GEBİP alanında ödül verilecek 38 bilim insanımızı ve bilimsel telif ve çeviri eser ödül programı TEÇEP alanında ödül alacak 19 bilim insanımızı huzurlarınızda tebrik ediyorum.
Marifet iltifata tabidir sözüne atıfta bulunarak TÜBA ödüllerinin bilim insanlarının emeklerini takdir etmeye yönelik bir iltifat olarak gördüğünü söyleyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, TÜBA ödüllerini yine bu anlayışla himaye ettiklerini belirtti.
Atalarımız marifet iltifata tabidir demiş. TÜBA ödül törenini bilim insanlarımızın emeklerini takdir etmeye yönelik bir iltifat olarak görüyorum. Bu anlayışla TÜBA ödül törenini Cumhurbaşkanlığı olarak himaye ediyoruz. Başbakanlığım döneminden beri ülkemizde bilim, teknoloji ve bunun yanında araştırma, geliştirme, yenilikçilik çerçevesinde yürütülen tüm çalışmaları yakından takip ediyorum.
Ödül töreni sonrası Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ödül alan öğretim üyeleriyle birlikte hatıra fotoğrafı çektirdi. Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kudbettin Demirdağ, Türkiye Bilimler Akademisi 2015 Çeviri Eser Ödülüne layık görülen öğretim üyeleri Profesör Doktor Vedat Tanyıldızı ve Profesör Doktor İhsan Dağtekin'i kutladığını belirterek bu ödülün Elazığ ve Fırat Üniversitesi adına gurur ve mutluluk verici olduğunu söyledi.